Kendinize ait bir golün videonun başında görünmesini istiyorsanız gollerinizin videosunu bana maille gönderebilirsiniz. Merhaba FIFA Mobile severler, yepyeni bir video ile karşınızdayım. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Ayrıca videoyu beğenip paylaşırsanız bana destek olmuş olursunuz. Şimdiden herkese teşekkür ederim. Evet arkadaşlar, bu videoda Team of the Year toty yılın takımı etkinliğini inceleyeceğiz. Etkinlik gerçekten beklediğimden çok çok daha iyi geldi. Hatta şunu söyleyebilirim, etkinlik geçen seneden bile çok daha iyi. Göreceksiniz, harika ödüller, harika oyuncular almış olacağız etkinlik bittiği zaman. Gerçekten çok güzel bir etkinlik. Etkinliğin tüm ayrıntılarını bu videoda bulabileceksiniz. Öncelikle etkinliğe girer girmez karşımıza yine her zamanki gibi Neymar çıkıyor. FIFA ailesi toty zamanı geldi. Her sekiz saatte bir beceri oyunlarını oynayarak toty puanlarını kazan. toty puanlarını seçeceğin yolda harca. Forvetler, orta saha oyuncuları ve defans oyuncularını harcamamızı istiyor. Her sekiz saatte bir yeni bir yola başlayabilirsin. Dikkatli seç. Bu yollarda ilerledikçe forvet, orta saha veya defans puanları kazanacaksın. Bu puanları ilgili bölümlerde kullanarak toty oyuncuları ve diğer ödüller kazan. toty dönemi boyunca özel tekliflerden faydalanmak için mağazaya sık sık göz at. Yani gelip isterseniz para harcayabilirsiniz diyor. Evet, bir de görevler kısmına bakalım. Bütün görevleri bitirdiğimizde seksen artı aday oyuncu alacağız. Burada yılın takımı ilk on birine üç toty oyuncusunu koyduğumuz zaman yirmi beş puan almış olacağız. Bir tane ilk on bir oyuncusu koyduğumuzda hem toty logosu hem max doksan beş alacağız. Bu çok güzel. yüz toty puanı kazandığımızda da rastgele elli puan alacağız. Orta saha, defans veya forvet harcayabileceğimiz rastgele elli puan almış olacağız bu bölümden de. Evet arkadaşlar, etkinliği ben oynadım. sekiz saate bir yenileniyor biliyorsunuz. Buradan oynadığımız zaman görüyorsunuz arkadaşlar, reklam izlediğimizde üç puan alıyoruz. Buradaki ilk etkinlikten de üç puan alıyoruz. İkinci etkinlikten de üç defa oynuyoruz ve her birinden iki puan alıyoruz. Yani toplam üç, altı, altı daha on iki puan toplamış oluyoruz. Eğer isterseniz buradan yüz FIFA point verip sekiz puan ekstradan sekiz saatte bir alabilirsiniz. Bu da toplam sekiz saatte bir yirmi puan alabileceğinizi gösteriyor. Şurada kullanıyoruz biz puanları. Buradan görüyorsunuz ikişer puan harcıyoruz. Ben harcadım forvete deneme amaçlı. Her iki tane harcadığımızda beş forvet puanı almış oldum ben buradan. Buradan eğer en sona kadar gelirsek yirmi puan yapıyor. Yani eğer siz her seferinde burada sekiz saatte bir yüz FIFA point verirseniz buranın her birini her seferinde tamamlayıp yüz puan alabilirsiniz. Ama eğer FIFA point vermezseniz buradan altmış puan alabiliyorsunuz arkadaşlar. Şöyle bir şey burada görüyorsunuz, ben forvet bölümünü açtım. Burada orta saha ve defans bölümü de oluyor. Ancak şu an onlar zaten kapalı görüyorsunuz. Onların ne zaman geleceği de belli değil. Geçen sene bunlar bir gün aralıklı gelmişti. Mesela birinci gün forvet gelmişti, ikinci gün orta saha, üçüncü günde defans gelmişti.
Bu sene hangi aralıkla gelir bilmiyoruz. Net bir bilgi yok ama umarım en erken sürede, en kısa sürede gelir de biz de yolumuzu ona göre seçelim. İşin açıkçası ben şu an ilk etapta forvet gitmeyi düşünmüyorum. En azından orta sahanın gelmesini bekliyorum. Çünkü orta sahada benim kadrom İngiltere Ligi olduğu için orta sahadan gelecek oyuncuları bekleyeceğim. Buraya baktığımız zaman da arkadaşlar forvet kısmı açık görüyorsunuz. Buradan girdiğimizde yüz elli puan veriyoruz arkadaşlar. Buradaki dört hediyeden, dört ödülden biri buraya. Biz bunu ilk açtığımızda rastgele olarak çıkıyor ve bu hiç değişmeyecek artık. Sadece şöyle değişebilir. Şu yandaki tekliften bunu değiştirebiliriz. Burada beş yüz cevher veya iki yüz FIFA point istiyor. Ama bu ileriki seviyelerde ne kadar olur onu çok fazla tahmin edemiyoruz. Artık ileride bu nasıl olur, ne kadara buradan ister onu bilmiyoruz. Hatta şöyle yapalım. Buradan bir paket açayım ve burada ilerleme sağlayalım. Bakalım gerçekten fazla alabiliyor muyuz? Buradaki oranlara bakalım. yüzde yirmi dört bonus seksen beş artı seçkin oyuncu verecekmiş. yüzde yirmi bir yüz yetmiş beş puan. Yani fena değil oranlar. En az yüz puan alabiliyormuşuz zaten buradan. Bir tane cevherle açalım. Bir forvet, bir orta saha, bir defans açmış oluruz her videoda. Evet, bastık bakalım. Bir oyuncu alabilecek miyiz ve puan olarak ne alabileceğiz bakalım. Evet, üç yüz puan çok iyi. Gerçekten çok iyi üç yüz puan. üç yüz puan çok iyi ve doksan bir Suarez. Hiç beklemiyordum ya. Gerçekten çok iyi ya. İyi ki açmışım. İyi para eder muhtemelen Suarez. Hemen satışa koyarsak iyi para eder. üç yüz puan ve Suarez çıktı paketten. Video şansı diyelim. Peki üç yüz puanın çıkma ihtimali neymiş? Bir bakalım, üç yüz puanın çıkma ihtimali yüzde yedi nokta dokuz. Yani arkadaşlar gerçekten video şansına mıdır nedir bilmiyorum ama iyi çıkıyor. Şurada teklifimiz ne kadarmış? beş yüze iki yüzmüş. Bakalım değişecek mi bir sonrakinde? Bunu burada harcayalım. Evet, yüz elli puanımızı verdik. Buradan becerilerimizi hızlıca alalım. Hemen bakalım, beş yüz ve iki yüzdü burada. İkinci teklifimiz ne kadar acaba? Hemen şuraya bakalım. Evet, bin iki yüz elli ve beş yüz görüyorsunuz. Muhtemelen siz buradan en sona geldiğinizde burası baya baya fazla olur. Yani burada yüz elliye beş yüz istiyorsa, yani yüz elli puan harcarken beş yüz istiyorsa, burada üç yüz puan harcarken bin iki yüz elli istiyorsa, düşünsenize iki katından bile fazla. Yani puan yüz elliden üç yüze çıkmış ama buradan beş yüzden bin iki yüz elliye çıkmış. Yani bu katlayarak devam edecek. Yani ben şöyle söyleyeyim, abartmış olmayayım ama Mbappe'yi değiştirmek için on bin cevher falan isteyebilir yani. Evet arkadaşlar, Mane'de üç yüz puan şu an alamıyoruz. Evet, gördüğünüz video şansı olarak gerçekten güzel oyuncu geldi. Şimdi arkadaşlar eğer her gün eksiksiz oynarsak ve bu eksiksiz oynamamız sonucunda ne kadar toplam puan kazanabiliriz? Buraya özellikle forvet için söyleyeyim, orta saha ve defans da açıklanır. Muhtemelen orta saha ve defans daha az puan isteyecektir. Bakalım kaç puana Mbappe'ye kadar ulaşabiliyoruz? Yani Mbappe, Ronaldo ve Messi'ye kadar ulaşabiliyoruz. Bunların tamamını bitirdiğimizde buradan doksan yedi Ronaldo, doksan yedi Messi, doksan beş Mbappe alabiliyoruz. Yalnız bunlar satılmıyor arkadaşlar. Bunu size hatırlatayım. Ultimate'ler satılmıyor. Şunlar satılabiliyor. Hemen satılabiliyor bunlar. Evet, şimdi tablomuza geçelim. Evet arkadaşlar, tablomuzu görüyorsunuz. sekiz saatte bir oynayacağımız için toplam yetmiş dört defa oynamış olacağız. Bu da ortalama yirmi dört küsür gün yapıyor. Şu an ekranda yirmi altı gün yazıyordur ilk başlarken muhtemelen ama o yirmi altı değil arkadaşlar. Şundan dolayı yirmi altı değil. Son günü de bir gün olarak eklemiş oluyorlar. iki Şubat'ta bitecek deniyor. Evet, iki Şubat'ta bitiyor. Yani biz etkinliği gün olarak bir Şubat'ta en fazla oynayabileceğiz. iki Şubat'ta oynayamayacağız. Onun için bir gün eksik hesaplamamız gerekiyor. yetmiş dört defa oynayacağız anlamına geliyor. Her seferinde on iki tane puan almış olacağız. Eğer FIFA point vermezsek on iki çarpı beş altmış puan almış oluyoruz. yetmiş dört çarpı altmıştan da biz buradan toplam dört bin dört yüz kırk puan almış oluyoruz. Forvet'in tamamı için istenen puan ise dört bin üç yüz elli. Yani şu an siz forvet yolunda devam ederseniz forvet etkinliğinin tamamını bitirmiş oluyorsunuz. Oradan size Mbappe, Ronaldo veya Messi çıkmışsa bunlardan birini almış oluyor ve en sondaki Ultimate'i de garanti olarak almış oluyorsunuz. Ayrıca görevler kısmından da siz doksan beş max geni de ücretsiz olarak almış oluyorsunuz. Yani gerçekten güzel. Ben bu etkinliği gerçekten beklediğinden daha çok beğendim. Öyle söyleyebilirim. Peki şuradan neler varmış? Bir de ona bakalım. Forvetler kısmında orta sahalar için, defanslar için de bunu hazırlayacağım tablosunu arkadaşlar. Kaç puan ile garanti ne alınır? Arkadaşlar bunda her birinde dört seçenek var ve bunlar rastgele çıkıyor. Rastgele çıktıktan sonra da bunu cevherle değiştirebiliyorsunuz. Az önce size göstermiş olduğum gibi mesela en sonda Mbappe, Ronaldo, Messi ve on milyon coins var. Yani mesela şunu düşünemiyorum. on milyon coins eğer çıkmışsa size ya on milyon coins'i mecbur alacaksınız ya da muhtemelen en az on bin cevher isteyecektir. on bin cevherle siz orayı yenilemeniz gerekecektir. Yani böyle bir durumla karşı karşıya kalabilirsiniz. Umarım öyle bir şey olmamıştır sizin seçiminizde. Eğer diyorsanız ki ben her saat yüz FIFA point verip puan almak istiyorum, oradan sekiz ekstra puan almak istiyorum diyorsanız o zaman da toplam yedi bin dört yüz puan toplamış olursunuz ve burada da yedi bin dört yüz FIFA point harcamanız gerekiyor. yedi bin dört yüz FIFA point verip yedi bin dört yüz puan alabilirsiniz oradan arkadaşlar. Yani yedi bin dört yüz puan alırsanız iki üç tane de paket açarsanız benim gibi şanslı paketler de çıkarsa size de muhtemelen hem defans hem orta saha ya da hem orta saha hem forveti aynı anda bitirebilirsiniz. Yani bu da gerçekten güzel bir avantaj olarak görünebilir. Tabii yedi bin dört yüz FIFA point verirseniz iyi bir değer yalnız oradaki, yani eğer para harcamak isteyen birileri varsa. Bir de arkadaşlar şunu size söyleyeyim burada tablomuzda açıkken, yani şu an ben puanlarımı bekletebilir miyim acaba diye sorarsanız bekletebilirsiniz ama ne kadar bekletebilirsiniz? Yani orta saha ve defans oyuncuları ne zaman açılır? Geçen sene bir gün aralıklı olarak açılmıştı orta saha ve defans oyuncuları. Bu sene yine bir gün aralıklı mı olur mesela? Yarın işte orta saha açılır, bir sonraki gün defans açılır mı bilmiyorum. Net bir bilgi yok çünkü.
Ancak açılırsa güzel olur. Sizin yaklaşık bir hafta bekleme süreniz var. Bir haftaya kadar bekledikten sonra eğer orta sahaya da defans açılmazsa ya da orta saha açılıp da defans açılmazsa sizin bir orta sahaya da bir forvet yolunu tercih etmeniz gerekecek. Burada arkadaşlar görüyorsunuz, eğer kendimiz para vermeden burayı alırsak on iki puanla buraya kadar geliyoruz ve burada yirmi puan harcanabiliyor. Yani sekiz saatte bir yirmi puan harcanıyor. Yani siz puanlarınızı biriktirirseniz şayet ve sadece defans, orta saha ve forvetlerden birini aynı anda açabiliyorsunuz. Yani ikisini aynı anda açamıyorsunuz. Bir tanesini açabiliyorsunuz. sekiz saatte ancak yirmi puan harcayabilirsiniz. Yani sizin dört bin dört yüz kırk puanınız varsa ve bu kadar puan toplarsanız yedi ya da sekiz güne kadar bekleyebilirsiniz. Yani yedi günü geçirmeyelim. yedi güne kadar bekleyebilirsiniz. Ondan sonra eğer orta saha, ki o zamana kadar orta saha kesin gelir, defans da gelirse üçünden birinden devam edersiniz. Ama defans gelmezse arkadaşlar orta sahaya da forvetten birinden devam etmeniz gerekecek. Bir de şu var arkadaşlar, görevler kısmından da puanlar geliyor. Hani işin açıkçası buradan ilerlediğiniz zaman bir elli puan, yüz puan falan geliyor mu? Bununla alakalı net bir bilgi yok burada arkadaşlar. Onun için hani çok da fazla bekletmeyin yani beş gün, altı gün, yani en fazla yedi gün bekletebilirsiniz. Eğer orta saha ve defans açılırsa o zamana kadar zaten istediğiniz yoldan devam edebilirsiniz. Bir de arkadaşlar oyuncuların tam listesi var. Defans, orta saha, forvet ve kalecilerin olduğu tüm liste elli beş tane oyuncunun tam listesi arkadaşlar. Şuradan görüyorsunuz mesela forvetlerden başlıyoruz arkadaşlar. doksan altı gen Messi, doksan altı gen Ronaldo. Bunları zaten gördünüz. Orta sahalarda doksan dört gen Kevin De Bruyne gelecek arkadaşlar. Yani ilk on bir oyuncusu. Doksan altı gen Modriç gelecek. Merkez orta saha olarak gelecek. Kevin De Bruyne ofansif merkez orta saha olarak gelmiş olacak. Bir de Kante var arkadaşlar. O da defansif orta saha doksan üç gen olarak gelecek. Defansta ise arkadaşlar şunu görüyoruz. Varane var doksan üç gen, Van Dijk doksan üç gen, Ramos doksan beş gen ve Marcelo da doksan dört gen olarak gelmiş arkadaşlar defans oyuncuları. Kalecilerde arkadaşlar doksan beş gen De Gea, doksan gen Courtois gelmiş, doksan gen Oblak, seksen dokuz gen Lloris, seksen altı gen de Alisson gelmiş arkadaşlar. Bir bölümü bitirdiğimiz zaman Ultimate toty oyuncusunu kesin almış oluyoruz. Forvet hattında Ronaldo, Messi, Mbappe var. Orta sahada Modriç, Kevin De Bruyne ve Kante var. Kalede De Gea var. Defansta Sergio Ramos, Marcelo, Varane, Van Dijk var. Ben bu oyuncu listesinde görüyorsunuz FIFA Mobile T R yeni hesabından aldım. Oyuncu listesini hem Twitter hesabımdan hem Instagram hesabımdan hem de YouTube topluluktan paylaşacağım. Ayrıca diğer tabloyu da yine paylaşmış olacağım arkadaşlar. Şunu da hatırlatmak isterim size. Sizden gelenler videosunu normalde çarşamba günü çekip perşembe sabah itibariyle yayına koymuş oluyordum ama bu hafta belki bir gün gecikmeli olabilir. Çünkü özellikle bugün toty etkinliğini çektim.
Ve ayrıca sesimde biraz sıkıntı var. Boğazım biraz rahatsız. Ondan dolayı da biraz gecikmeli gelebilir. Yani bir gün gecikmeli gelebilir. Siz bana kadrolarınızı ve paketlerinizi göndermeye devam edebilirsiniz arkadaşlar. Bu videonun da sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmak için şuraya, daha farklı içeriklere ulaşmak için ise şuraya veya şuraya dokunabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.